Rafadan Tayfa yaklaşık bir ay önce onuncu yaşını kutladı ve on yıldır ne diyelim Türkiye'deki bütün arkadaşlarımızın, biz çocuk kelimesi kullanmıyoruz, hep arkadaş diyoruz. Arkadaşlarımız da on yıl önce T R T Çocuk ekranlarıyla buluştu. Rafadan Tayfa'nın devamı geliyor. Biz hatta Hayrimatör filminde demişti ki final sahnesine aldığımız habere göre Rafadan Tayfa'nın yeni macerası Kapadokya'da olacak demiştik ve bu filmin müjdesini vermiştik. Şimdi tabii bu sürpriz olsun ama bu filmde de bir sonraki maceranın göndermesini yapmış oluyoruz. Biliyorsunuz Rafadan Tayfa'da Hayri denildiği zaman akan sular duruyor. Hayri tüm istatistiklerle Türkiye'nin en sevilen karakteri. O yüzden de ister istemez hep önde olan bir karakterimiz. Bu filmde bizim için e, Rafadan Tayfa'nın diğer serilerinden ayrı kılan Sevim karakteri ki afişimizde de elinde Anka çömleğiyle birlikte duruyor. Sevim karakterimiz, yani kız karakterlerimiz çok fazlaca e, ön planda oluyor ve neredeyse başrolümüz Sevim diyebiliriz. Efsane geri dönüyor diyoruz. Efsane deyince herkes tabii Rafadan Tayfa efsanesini de konuşuyor ama bizim Zümrüt Anka efsanesine aslında bir göndermemiz var. Ve Rafadan Tayfa'da biraz fantastik bir ögeye de dokunuyoruz ama hep şunu söylüyoruz. En ümitsiz kaldığınız anda bile ümidinizi yitirmeyin. Tekrar Zümrüt Anka gibi küllerinizden doğun ve koyduğunuz hedefe, hedef doğrultusunda mücadelenizi verin. Rafadan Tayfa'nın nefes kesen macerası Rafadan Tayfa Kapadokya yirmi yedi Aralık'ta sinemalarda. Üç kuşağı anne baba, dede nene ve çocukları arkadaşlarımızı bekliyoruz.